Kuş banyosuna her zaman birkaç sentlik madeni para koymanız gerektiğini biliyor muydunuz? Bu kısa videoda bunun tam olarak ne olduğunu ve kesinlikle nelere dikkat etmeniz gerektiğini göstereceğim. Terasınızda veya bahçenizde bir kuş banyosu varsa, suyunu düzenli olarak değiştirmeniz gerektiğini elbette biliyorsunuzdur. Sonuçta, birçok kişi bahçelerine bir kuş banyosu yerleştirir ve bunu sadece kuşlara su içme alanı sağlamak için değil, aynı zamanda bahçede dekoratif bir unsur olarak da kullanır. Birçok farklı kuş banyosu türü vardır ve bazıları gerçekten güzel görünür ve bahçede güzel bir noktaya hoş bir katkı sağlayabilir. Ancak içinde her zaman yeterli su olduğundan emin olmalı ve içine birkaç sentlik madeni para koymalısınız. Bunun nedeni, bakırdan yapılmış olmaları veya en azından az miktarda bakır içermeleridir. Bakır, biyosit olarak bilinir. Bu, çeşitli mikroorganizmaların, bakterilerin ve mantarların büyümesini veya çoğalmasını engelleyen veya hatta önleyen bir maddedir. Madeni paralar elbette kuşları rahatsız etmez. Her zamanki gibi kuş banyosundan su içebilirler. Madeni para ekleyerek, bakteri ve mantarların önemli ölçüde engellenmesini veya tamamen önlenmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yosunların orada yayılmasını da engellersiniz. Yosunlar genellikle kuş banyolarında ortaya çıktıklarında oldukça çirkin görünürler ve oldukça hızlı çoğalırlar. Ancak bu bozuk paralardan birkaç tane ekleyerek tüm bunları önleyebilirsiniz. Öyleyse mutlaka kendiniz deneyin. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.